Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. 10.000 kamu işçisi alımı yapılmıştı arkadaşlar, hatırlarsınız kura ile. Ve videoya başlamadan önce videonun altında kamu personel alımları, belediye personel alımları, yurt dışı iş ilanları, askeri personel alımları linklerini ekledik. Kamuda iş arıyorsanız videonun altındaki linklere tıklayın, kamu iş ilanlarını inceleyin arkadaşlar deyip videoya geçiyorum. Sağlık Bakanlığı 10.000 işçi alım atananlara önemli duyuru geldi. Sağlık Bakanlığı'ndan atanan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyelim. Ve Sağlık Bakanlığı duyurusunu sizlere duyuruyorum arkadaşlar. Atanan 10.000 kadrolu işçi arkadaşlar. Aynı zamanda yedek olan arkadaşlar varsa yedekteki arkadaşlar da ara ara Sağlık Bakanlığı'nın personel dairesini arkadaşlar sık sık ziyaret edin web sitesini. Yedekseniz belki size de sıra gelebilir. Sağlık Bakanlığı Taşra Teşkilatı Hizmet Birimlerinde 4857 sayılı İş Kanunu kapsamında istihdam edilmek üzere kura usulüyle atanmaya kazanan 10.000 sürekli işçi alımı göreve başlama işlemleri hakkında duyuru. Bakanlığımız Taşra Teşkilatı'nda 4857 sayılı İş Kanunu kapsamında çalışılmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarında işçi alınmasına uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik hükümleri çerçevesinde 10.000 kadroya temizlik görevlisi, özel güvenlik görevlisi, elektrikçi, bilgisayar sistem kurulum bakım onarım ve arıza giderme elemanı, marangoz, ısıtma ve sıvı tesisatçı, biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanı, inşaat boyacısı, klinik destek elemanı, şoför mesleklerine 6-7 Nisan 2022 tarihlerinde not çekilen kura sonrası atanmaya hak kazanan adaylar asil ve yedek olarak ilan edilmiştir. İller bazında yerleşmeye kazanan adayların listeleri bakanlığımızca İl Sağlık Müdürlüklerine gönderilmiştir. Bu kapsamda Taşra Teşkilatı'na yerleşenlerin göreve başlama işlemleri aşağıdaki şekilde yapılacaktır. Hemen bir dipnot daha vereyim. Arkadaşlar artık kamu işçisi oldunuz. Kanala abone olup bildirim zilini açınız. Bizler zaten kamu işçilerine yönelik özel videolar yüklüyoruz. Türkiye'nin en büyük kamu işçisi kanalıyız an itibariyle. O yüzden siz de kanalda yerinizi alın, abone olun arkadaşlar. 1. 4857 sayılı kanun kapsamında sürekli işçi statüsünde yerleşenlerin göreve başlama taleplerini içeren başvuruları 13-22 Nisan 2022 tarihleri arasında atama esas belgeleriyle birlikte yerleşmeye hak kazandıkları İl Sağlık Müdürlüklerince alınacaktır. Yani arkadaşlar 13-22 Nisan tarihleri arasında İl Sağlık Müdürlüklerine gidiyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz, yoksa hakkınız yanar ve yedek adaya sıra gelir. Kura neticesinde asil olarak atanmaya kazananlar ek bir de istenilen belgelerle birlikte İl Sağlık Müdürlüklerine şahsen başvuru yapacak olup posta, kargo veya kurye ile yapılan başvurular kabul edilmeyecek. Yani şahsen atandığınız İl Sağlık Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Atanmaya esas belgelerin incelenmesi ve değerlendirme işlemleri 25 Nisan 18 Mayıs 2022 tarihleri arasında Bakanlık Makamı'nın oluru ile İl Sağlık Müdürlükleri uhdesinde personel hizmetlerinden sorumlu başkanın başkanlığında kurulacak komisyonlar tarafından yapılacaktır. Asil adayların atanma esas belgeleri İl Sağlık Müdürlüklerince bakanlığımıza gönderilmeyecek olup çekirdek kaynak yönetim sisteminde bulunan ilgili alana giriş yapılacaktır.
Mezkür belgeler kişiler adına oluşturulacak özlük dosyalarında İl Sağlık Müdürlüklerince muhafaza edilecektir. Adayların 17 Nisan 2021 tarihli ve 31.457 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 7315 sayılı Güvenlik Soruşturması Arşiv Araştırması Kanunu'nun 3. maddesinin 1. fıkrasına istinaden arşiv araştırmasına ilişkin iş ve işlemler bakanlığımızca yapılacak olup arşiv araştırması uygun olanların atama işlemleri bakanlığımızca yerine getirilecektir. Hastalık veya doğumla ilgili mazeret sebebiyle başvuru evrakını şahsen teslim edemeyecek durumda olanların bu durumlarını doktor raporu ile belgelendirmeli halinde birinci derecede yakınları aracılığıyla yapacakları başvuruları kabul edilecektir. Halen askerde olmaları sebebiyle başvuramayacak olanlar başvuru evrakını birinci derecede yakınları aracılığıyla İl Sağlık Müdürlüklerine teslim edebilecektir. Bu durumdaki hak sahipleri terhis tarihinden itibaren 30 gün içerisinde dilekçe ve terhis belgesiyle birlikte yakınları aracılığıyla evrakını teslim ettiği İl Sağlık Müdürlüklerine başvurmaları halinde diğer atama şartlarında taşımaları kaydıyla atamalarına müktesap yerleşmeye kazandıkları yerde görevi başlatılacaktır. Atanma şartlarına haiz olduğu tespit edilenler 5510 sayılı Sigortalar Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi kapsamında sigortalı sayılacak olup bu çerçevede kişinin çalıştığı iş kolu da belirtilmek suretiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na gerekli bildirimler ile İl Sağlık Müdürlüklerince yerine getirilecek olup atanma şartlarına haiz olmayan hak sahiplerine gerekçeleri açıkça belirtilmek suretiyle İl Sağlık Müdürlüklerince resmi yazışma yoluyla bilgi verilecektir. Hastalığı nedeniyle atanmaya müktesap göreve başlayamayacak durumda olanlar, durumlarını tabip raporu ile belgelendirmeleri ve rapor bitim tarihine itibaren 5 iş günü içerisinde başvuruları kaydıyla görevi başlatılabilecektir. Doğumla ilgili mazeretin nedeniyle atanmaya müktesap göreve başlayamayacak durumda olanlar, doğum raporunu ibraz etmesi kaydıyla analık izin süresi bitimine mütakip 5 iş günü içerisinde başvuruları kaydıyla görevi başlatılacaktır. Kamu hizmetlerinin sunumundaki uyulacak usul ve esaslara ilişkin yönetmeliğinin <clears throat> gerçeğe aykırı belge verilmesi veya beyanda bulunması başlıklı altında düzenlenen 9. maddesine göre bakanlığımız kadrolarına asil olarak yerleşen hak sahiplerinden gerçeğe aykırı belge verenler, yalan, yanlış, yanıltıcı veya gerçeğe aykırı beyanda bulunanların atamaları yapılmayacak, şehven yapılmış olsa dahi atamalar iptal edilecek ve görevlerine son verilecektir. Bu kişilere mali bir bedel, maaş gibi ödenmişse ödenen bedel yasal faiziyle birlikte geri alınacaktır. Ataması yapılanların tebligat işlemleri adrese dayalı nüfus kayıt sistemindeki adresler esas kabul edilecek olup, bu adreslerdeki herhangi bir değişim durumunda adresin güncellenmesine ilişkin yükümlülük hak sahibine ait olacaktır. Ayrıca hak sahibi başvuru formuna iletişim bilgilerini de eklemek yükümlüdür.
Bakanlığımız kadrolarına kura neticesinde asil olarak yerleştirmeleri yapılan hak sahiplerinden yukarıda belirtilen süre içerisinde mazeretsiz başvuru yapmayan veya başvurup da evrakları tekamül ettiği halde ataması yapılıp mazeretsiz olarak tebliğ tarihinden itibaren 10 gün içerisinde göreve başlamayanlar yerleşmeden doğan haklarını kaybedeceklerdir. Bu durumda olanların atamaları iptal edilecek olup yerine sırada bulunan yedek hak sahiplerinin ek 1'de yer alan başvuru evrakları İl Sağlık Müdürlüklerince kabul edilip aynı usule göre evraklarının incelemesi yapılacak. Uygun görülenlerin atamalarının yapılabilmesi evrakları ÇKYS'de belirtilen modüle girilecek olup atamaları Bakanlığımız Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü Diğer Hizmet Sınıfı Atama Dairesi Başkanlığı'nca yapılacaktır. Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü görev başlama işlemleri için gerekli belgeler. Bakanlığımız Taşra Teşkilatı Hizmet Birimlerinin ihtiyacını karşılamak üzere 4857 sayılı İş Kanunu kapsamında sürekli işçi statüsüne görev yapacak personel alımı kurası sonucu atamaya kazananlardan istenecek evraklar. 1. Açıktan işçi pozisyonu atama başvuru formunun tükenmez ya da dolma kalemle silinti kazıntı olmayacak şekilde doldurulmuş imzalı aslı. 2. Askerlikle ilişki olmadığına dair belge. Erkek hak sahipleri için E-Devlet kapısından alınan askerlik durum belgesi kabul edilecektir. 3. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. maddesinin 7. fıkrası gereğince atamaya esas teşkil etmek üzere görev yapmasına engel olabilecek akıl ve ruh sağlığı bulunmadığına dair sağlık raporu. 4. Adli sicil arşiv kaydı belgesi E-Devlet kapısından alınan adli sicil belgesi kabul edilecektir. 5. Mal bildirim formu. Form el yazısı ile önlü arkalı tek nüsha ve kapalı zarf içinde teslim edilecektir. 6. Öğrenim belgesinin aslı veya noter onaylı sureti İl Sağlık Müdürlüklerince aslı görülüp onaylanacaktır. İlan edilen kadrolara başvurular meslek için belirlenen bir okuldan, bölümden, programdan son başvuru tarihi itibariyle mezun olmak ve istenilen diğer belgeler. 7. İşe göndermede öncelikli hakkına sahip olan adaylardan kamu kurum ve kuruluşlarında işçi alınmasına uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğinin 5. maddesinin 1. fıkrasında belirtilen öncelikli durumunu belirtir belge. 8. Branşlarda istenecek belgeler. 1. Temizlik görevlisi mesleği için en az ilköğretim, en çok ön lisans mezunu olmak veya ortaöğretim kurumlarının birinden veya ön lisans programlarının birinden mezun olmak. 2. Güvenlik görevlisi silahsız. Mesleği için en az ortaöğretim, lise ve dengi mezun olmak ve güvenlik kartına sahip olmak. Silahlı güvenlik görevlisi kartına sahip olanlar da başvuru yapabilir. 2. 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun gereğince geçerlilik devam eden özel güvenlik kimlik kartına sahip olmak. Engelli veya eski hükümlü olmamak. Elektrikçi mesleği için en az ortaöğretim, en çok ön lisans mezun olmak. Ortaöğretim kurumlarının ekranda gördüğünüz bölümlerinden mezun olmak.
Bilgisayar sistem kurulum bakım onarım ve arıza giderme elemanı mesleği için en az orta öğretim, en çok ön lisans mezun olmak ve ekranda gördüğünüz bölümlerden mezun olmak şartı aranıyor. Zaten bu bölümlere mezun olanlar başvuru yapabilmiş diye arkadaşlar. Marangoz mesleği için en az orta öğretim, lise ve denge, en çok ön lisans mezun olmak ve ekranda gördüğünüz bölümlerden mezun olmak aranıyor. Isıtma bölümü için de en az orta öğretim, en çok ön lisans mezun olmak ve ekranda gördüğünüz bölümlerden mezun olmak aranıyor. Biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanı tesisatçı mesleği için en az orta öğretim, en çok ön lisans mezun olmak. İnşaat boyacısı içinde aynı şekilde arkadaşlar. Şoför mesleği için en az orta öğretim ya da D sınıfı sürücü belgelerinden birine sahip olmak diyor. İş bu ilan kura neticesinde yerleşmeye kazananlar için tebligat niteliğinde olup hak sahiplerine ayrıca tebligat yapılmayacaktır diyor. Başvuru formu ve mal bildirim formu da biz ekledik arkadaşlar. Videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Detaylı bir şekilde videoyu sizlere sunduk. Yapacağınız iş arkadaşlar, İl Sağlık Müdürlüklerine gidip asil kadrodaysanız başvurunuzu yapmak. Belgeleri de az önce saydım. Videoyu geriye alıp tekrardan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kamuda iş arıyorsanız videonun altında kamu iş ilanları duruyor. Tıklayın, kamu iş ilanlarını inceleyin arkadaşlar. Videonun altında linkler aktiftir, günceldir. Başvuru formu ve mal bildirim formu da videonun altındaki linkte mevcut arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kanala abone olup bildirim zilini açın. Kamu işçisi olduğunuz artık sizin yeriniz şu an YouTube kanalı olarak bizim kanalımız arkadaşlar. Kanaldan çok fazla istifade edeceksiniz, bilginiz olsun. Çünkü size özel kamu işlerine özel videolar üretmeye devam ediyoruz.